Biliyorsunuz arkadaşlar, haber takip etmemeye çalışıyorum mümkün olduğu kadar. Twitter'da artık bakmıyorum. Ha bak bunu soruyor olabilirsiniz. Psikoloji neden bizden daha iyi? Twitter'a girmiyorum. Televizyon seyretmiyorum, Twitter'a girmiyorum. Şu an sizden 5-0 öndeyim. Psikoloji konusunda. Twitter'a girmeyerek ve televizyon seyretmeyerek. O yüzden ben biraz geç öğreniyorum arkadaşlar. Instagram'da arkadaşlar paylaşıyor ya da bana link atıyorlar bazen önemli bir şey olduğu zaman. Instagram'da işte çadırların olduğu yere İsrail bomba attı şeklinde paylaşım yapmış arkadaşlar. Ve birkaç gün sonra da bir haber sitesinin paylaşımını yolladılar. İsrail tankları Rafah'a girdi diye. Şu an durum ne, hala oradalar mı? Geri püskürtülme gibi bir durum oldu mu? Ben hep şunu düşünüyorum. Hatta bu olay olmadan önce yani artık kara işgaline geçtiler değil mi? Bu arada arkadaşlar şimdi yanlış olmasın. İşgal nedir? Sınır ötesi operasyon nedir? İşgal ile sınır ötesi operasyonu nasıl ayırt edersiniz? Biliyor musunuz bunu? İşgalle sınır ötesi operasyonu nasıl ayırt edersiniz? Çok basit. Bunu yapan kişi Amerika'nın sevdiği bir ülke ise o zaman sınır ötesi operasyon. Bunu yapan kişi Amerika'nın sevmediği bir ülke ise o zaman işgal. Bu o kadar trajikomik bir olay ki arkadaşlar. Afganistan olayı. Afganistan olayında Sovyetler Birliği Afganistan'ı işgal ettiğinde buna işgal diyorlardı ve onlarla savaşan Afganlara da Afgan Rebels, işte onlarla savaşan mücahitler. Hatta şey muhabbeti vardı. Bir Afgan atlısı bir Sovyet tankına bedeldir falan. İşte Rambo gidiyor falan, Afgan Rebels'ları kurtarıyor falan. Ondan sonra abi bir süre sonra, birkaç sene sonra bu sefer Amerika işgal etti Afganistan'ı. Amerika'ya karşı savaşan adamları insurgent demeye başladılar. İsyancı. Rebel'dan insurgent'a dönüştüler. Nasıl oldu iş? Ve şey diyen falan yok tabii. Bir Afgan atlısı bir Amerikan tankına yok, öyle bir şey yok yani. Bir Amerikan drone'una bedeldir. Artık şu an olsa öyle olur herhalde. O yüzden bunları öğrenelim arkadaşlar. İleride işinize yarar. Amerika'nın sevdiği ülke ise sınır ötesi operasyon. Amerika'nın sevmediği ülke ise işgal. Onu merak etmiş olabilirsiniz çünkü. Neden mesela Putin'in yaptığı işgal ama İsrail'in yaptığı sınır ötesi operasyon? İşte sebep bu yani. Ciddi bu ha bu arada. Ciddi bu yani. İşte bazen şey uydurmaya çalışıyorlar ya. Ne derler? Bahane uydurmaya çalışıyorlar ya. Yok ama işte şunu yaptı da bu bunu yaptı da bu da bunu yaptı. Yok yok, onlardan değil ya. Onlardan değil kankacığım. Siz şunu gördünüz mü hiç? Amerika'nın sevdiği ama işgal dedikleri bir şey. Amerika mesela işgal ediyor ya. Orta Doğu'yu işgal etti adamlar. Ve çok ilginç bir şekilde 70'lerde çıkan bir film vardı. Akbaba'nın 3 Günü diye. Onun sonunda gazeteci öyle bir şey buluyor. Amerika diyor Orta Doğu'yu işgal edecek diyor. Çok ilginç bir şekilde onu da konuşmadılar ha. Bak Simpsons onu bildi, Simpsons bunu bildi muhabbeti yaparlar. Bunu hiç konuşmadılar. Ben bayağı şaşırmıştım yani onu gördüğüm zaman. Lan Demek ki senelerdir bunların planları böyleymiş. Çünkü şey dediler ya şimdi. Orta Doğu'yu işgal ettikleri zaman şey demişlerdi ya. Ya kanka biz onları işgal etmeyecektik de. Şey oldu biliyor musun? Bize bir terör saldırısı falan oldu. Yoksa bizim öyle bir niyetimiz yoktu yani. Öyle bir niyetimiz yoktu da şimdi terör saldırısı oldu kanka biliyor musun? Bizim ülkemizi korumamız için. Şeyde bile vardı ha. How I Met Your Mother'da bile şey diyor. Benim diyor işte sevgilim diyor. Irak'ta şu anda diyor ülkemizi koruyor diyor. Irak'ta ülkemizi koruyor. Irak'ta ülkeni mi koruyor? Sercan Yiğit bulunamayan ve Weapons of Mass Destruction. Tabii yani. Şimdi o yüzden arkadaşlar. Şimdi herkes ağlıyor ya. Şu an artık herkes bağırıyor. İşte Batılılar bile böyle çığlık atıyorlar. İnsanlar neden görmüyor bunu? Neden görmüyor? Zulüm. Arkadaşlar, bizler insanlar da hayvanız. Ve hayvanlarda haklı haksız diye bir şey yoktur. Güçlü güçsüz diye bir şey vardır. Haklı haksız olayını biz kendimiz uydurmuşuz insanlık olarak. Kendimiz uydurmuşuz. Neden? Çünkü etik diye bir şey uydurmuşuz. Etik diye bir şey uydurduğumuz için ona uyabilmesi için de haklı haksız diye bir şey uydurmuşuz. Ama günün sonunda haklı haksız yoktur. Güçlü güçsüz vardır. O yüzden biz sabaha kadar ağlayalım. Sabaha kadar paylaşın Instagram'da. Valla linç yememek için niye paylaşıyorsunuz? Ne geçecek elinize? Niye paylaşıyorsunuz demedim. Linç yerdim çünkü. Çünkü insanlar zaten birilerinin milleti linç etmek için bahane arıyorlar ya. Şimdi bak çözüm bulmuşlar abi. Konak meydanına gidip Allahu Ekber diye bağırıyorlar. Konak meydanına gidip tekbir Allahu Ekber diye bağırıyorlar. Benim için önemli olan şu. Benim için önemli diyorum ya, haklı haksız diye bir şey yok. O haklı, öteki haklı. Bu şeydir, ne derler? İnsanların çıkardığı bir şeydir. Uydurduğu bir şeydir. Güçlü olan haklıdır. Güçlü olan kendisini haklı ilan eder. O yüzden İsrail sürekli haklı. Yahudiler sürekli haklı. Ne yaparlarsa yapsın haklılar. Şimdi ne olacak biliyor musunuz? Hemen iki tane daha Nazi filmi çakarlar abi Hollywood. Hollywood hemen iki tane daha Nazi filmi çakar. Der ki siz bunlara laf ediyorsunuz ama bunlar bak Naziler tarafından nasıl da zulme uğramışlardı zamanında. Ne çabuk unuttunuz falan. Tamam, bir unutulur ona. İki Nazi filmi çaktıkları zaman unutulur her şey. Bizim için önemli olan şu. Şu abi. Nasıl yapabiliyorlar bunu? Bizim düşünmemiz gereken bu bak. Kazanan adam düşüncesi bu. Nasıl yapabiliyorlar? Yani burası bizim evimiz. Orta Doğu. Bizim coğrafyamız, bizim konumumuz, bizim mekanımız. Adamlar okyanusun ötesinden gelip önce buraya bir şey kuruyorlar, şube kuruyorlar. Tamam mı? İsrail diye bir şube kuruyorlar. Ondan sonra da ellerini kollarını sallaya sallaya istediklerini yapabiliyorlar. Ve buradaki adamlar da hiçbir şey yapamıyor. Ben mesela şunu düşünüyordum. Birçok kişi de benim gibi düşünüyordu. Hatırlıyor musunuz bu arada? İlk İsrail'e füze atılmaya başlandığı zaman herkes bağırıyordu. İsrail bitti, Allahu Ekber falan. Onların böyle sivillerin üstüne füze atılmaya başlandığı zaman.
Ay, ben orada Filistin'de yaşayan bir adam olsam gemi, araba, vapur, çöp kamyonu ne bulursam bulup o ülkeden uzaklaşırdım en kısa zamanda. En kısa zamanda o ülkeden uzaklaşırdım. Eyvah eyvah, yarrağı yedik. Eyvah eyvah. Hani insanlar şunu diyor ya abi. İsrail kendi kendisine saldırttı. Hiçbir şey imkansız değil. Ben düşünmüyorum. Çünkü neden düşünmüyorum? Türkiye'deki birçok insanın sandığı gibi böyle Hamas 10 tane füze attı falan değil. Baya baya geniş çaplı bir saldırı yapıldı. Tel Aviv'e giriyorlardı. Yani İsrail ordusu durdurmuş olmasaydı Tel Aviv'e giriyorlardı. Ülkeyi komple ele geçiriyorlardı. Yani şunu düşünün. Bir ülkeden Ankara'ya girmeye çalıştıklarını düşünün. Siz o ülkeyi geri püskürttünüz. Artık ne yaparsınız? Tabii ki her şey olabilir. Tabii ki her şey olabilir. Tabii ki İsrail planlamış olabilir. Sanmıyorum ama olabilir. İmkansız değil. Ama her halükarda şu bir gerçek. Bunlar yapılırken siz bağırıyordunuz Allahu Ekber diye. Bu bir. İkincisi füze atmaya başladılar. Ondan sonra hala daha dinci şeriatçı tayfa dur ne yapalım kanka, ne yapalım? Dur biz köprüye çıkıp Allahu Ekber diye bağıralım. Yok onu yapmayın, onun yerine kahır zinciri kurun abi, kahır zinciri. Ondan sonra tabii şu gündeme geldi. İsrail ne kadar bomba atarsa atsın Hamas zaten önlemini almış ya. Yer altına tüneller kurmuş. Hamas üyeleri yer altındaki tünellerde istediği kadar yaşayabilir. O yüzden zorunlu olarak İsrail'in kara harekatı yapması gerekecek. Kara harekatı da çok zor bir iş. Çok geniş bir alan. Bayağı bir sıkıntı çekerler. Bir de biliyorsunuz şeyin de yardımcısı başka ülkeler var. İran vesaire gibi. Ama mesela İran bir sürü füze attı. Hiçbiri tutmadı ya. Mesela İran aslında ne yapabilir şu anda? İran'ın kullandığı uçaklar abi F-14. İran F-14 uçağı kullanıyor şu an. Dünyada tekmiş bu arada. Dünyada ya tek ya da iki tane ülke kullanıyor hala da F-14'leri. Neyse abi. Herkes bizim buradaki adamlar da diyordu. Değil mi? Bizim buradaki dinci tayfa da diyordu. Haydi sıkıysa gelsinler. Sıkıysa gelsinler, görsünler güldüklerini. Öyle yukarıdan şey atmakla, füze atmakla olmaz. Haydi sıkıysa gelsinler. Kara harekatı bir yapmaya çalışsınlar. Bir yapmaya çalışsınlar. Ulan hala da duruyor yazıları ha. Bak silme o yazılarını, duruyor. Ki ben de buna yakın düşünüyordum. Diyordum ki yani yukarıdan füze atmak veya yukarıdan bomba atmak gibi değil kara harekatı. Çok büyük riskle adamların evine gidiyorsun. Çok büyük sıkıntıya girersin. Adamlar sikini taşşağını sallaya sallaya Rafah'a girdi. Adamlar sikini taşşağını sallaya sallaya Rafah'a girdi. İşte oturup bunu sorman lazım. Oturup bunu sorman lazım. Nasıl o kadar küçük bir ülke, işte okyanus ötesindeki arkadaşları var. Burada bir sürü ülke varken nasıl bunu yapabiliyorlar? Oturup bunu sorman lazım. Ben sebebini biliyorum. Neyse ki bizim başımızda öyle Biraz şeyler var yani. Bizim başımızda öyle deliler yok. Bizim başımızda öyle deliler olsa bizi de 3. Dünya Savaşı'na sokarlardı. Çünkü iyice şeriatçı tayfa da var ya. O şeriatçı tayfayı da biliyorsunuz abi. Oyları böldü diye millet sevindi ama onlar bin beter aslında. Ama nedense kendileri gitmiyor savaşmaya. O şeriatçı tayfanın istediği olsaydı zaten bizim ordumuz bu kadar teknolojik ve güçlü olmazdı. İman gücüyle falan deyip F-14'lerle kalırdık biz de. Neyse abi. Önemli olan bunu nasıl yapabildiler? Seneler, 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 seneler gerisine gidelim. Gidelim mi? Gidelim abi. Büyük Üstad Necip Fazıl Kısakürek uzaya çıkan adama tokat gibi cevap verdi. Seneler önce. Yuri Gagarin. Seneler önce bizim Necip Fazıl Kısakürek büyük üstadımız uzaya çıkan Yuri Gagarin'e tokat gibi cevap verdi. Ey uzay pilotu! Buldun mu ölüme çare otu? Sizin adamlarınız uzay mekiklerine biner, bizim adamlarımız iman mekiklerine biner. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ha? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu hacı? Ne oldu lan? Ne oldu oğlum? Ne oldu? Hadi bin uzay iman mekiklerine. Bin iman mekiklerine. Binsene. Bir dakika arkadaşlar durun. Şşt, bir dakika durun, durun, durun. Herkes dursun, iman mekiklerine binecek. Binsenize lan. Hadi. Binin oğlum. Binsenize. Sizin teknolojiniz olabilir. Siz uzaya çıkabilirsiniz. Biz imana çık. Hadi. Hadi kanka, ne ağlıyorsun şimdi? Ne ağlıyorsun oğlum? Biz bilmiyor muyuz senin elinde güç olsa anasını sikersin sen oranın. Biz bilmiyor muyuz oğlum? Hamas'ın elinde yeterince güç olsaydı o İsrail'deki kadınları çoktan cariye yapmıştı. Çoktan köle pazarında satıyorlardı. Ne oldu? Herkes görsün bunu arkadaşlar. Dinciliğin tehlikesini görsün işte. Dinciliğin tehlikesini herkes görsün. O işte insanlık ayıbı var falan diyen, tamam Batılılar onu yapsınlar. Batılılar yapsın, Batılılar yapıyor zaten. İşte Gazze'de insanlık ayıbı var. Tamam onlar yapsın ama bizim düşünmemiz gereken biz nasıl bu noktaya geldik? Yani sabaha kadar bak işte İsrail haklı diyen var. İsrail haklıydı ama işte haksız duruma düştü diyen var. İsrail baştan haksız diyen var. Bunu tartışın, sabaha kadar tartışın. Hiç önemli değil. Benim için önemli olan nasıl yapabiliyorlar? Nasıl yapabiliyorlar? Yapabilememeleri lazım. Peki az önce söyledim ya, başka ülkeler de var dedim. Neden İsrail'e işte müdahale edemiyor? Sadece Türkiye değil ki. Birleşik Arap Emirlikleri var. Niye etmiyor? Suudi Arabistan var. Niye etmiyor? Katar var. Zengin ülke. Niye etmiyor? Bizi satın alacak adamlar neredeyse. Paraları bir ton. Niye etmiyor? Türkiye'nin başındakiler neden etmiyor? Neden? Söyleyeyim mi nedenini? Bak edemiyor hatta. Edemiyor. Neden biliyor musunuz? Ordudan mordudan değil.
Hepsi din kardeşi çünkü. Hepsi din kardeşi kanka. Hepsi gerçek dini bulmuş. Hak dinini bulmuşlar abi hepsi. Hepsi hak dinini bulmuş, hepsi din kardeşi. Sabaha kadar sizi yollasınlar köprülere, yollasınlar konak meydanlarına, Allahu Ekber diye bağırsınlar. Günün sonunda konteynerleri yollamaya devam ediyorlar mı, etmiyorlar mı? Siz çıkıp bir şey diyor musunuz buna? Ha? Siz mesela çıkıp şunu diyor musunuz? Kanka, kanka sen bizi Allahu Ekber diye bağırttırıyorsun burada ama sen kendin ticaret yapmaya devam ediyorsun diyor musun? Sen Starbucks'a gidenleri saldırttırıyorsun bizi. Sen kendin bu adamlarla ticaret yapmaya sen hayırdır kanka diyor musun? Coca-Cola'ları döktürtüyorsun bize ama sen ticaret yapmaya devam ediyorsun diyor musun? Ulan Coca-Cola'nın İsrail'le ne alakası var diyor musun? Biz Ariel Kolormatik bilmem ne Ultra almıyoruz senin yüzünden. Sen konteynerlerini bile azaltmadın diyor musun? Din kardeşi abicim, din kardeşi. Din kardeşi. Kemal Hasan dün bir Yahudi derneğinin camında Hamas'ın öldürdükleri insanların resmini asmışlardı. Birine yazıyordu, evinde ailesiyle beraber öldürdü. O an Yahudi Hristiyan değil, bunun terörizm olduğunu anladım demiş. İsrail çok garip bir ülke zaten. Yani kuruluş olarak da çok garip. 10 sene önce belki daha da eski podcastlerimde siz bunu görmüşsünüzdür arkadaşlar. Sürekli çünkü bunlarda savaş çıkıyor ya. Ta o zamanlar diyordum. Yani diyordum kanka, ulan bir ton paranız var. Bir ton paranız var. Siktirin gidin oradan. Niye Orta Doğu'dasınız? Kafayı mı yediniz? Niye Orta Doğu'dasınız? Siktirin gidin. Biz buradan kurtulmaya çalışıyoruz lan. Bir ton Yunan adası var. Yunan adalarından bir tanesi alın. En büyük Yunan adasını alın. Yerleşin oraya. Bitti gitti. Ama kafayı yemiş bu insanlar. Vaat edilen topraklar diye kafayı yemiş. Birçok kişi bilmiyor arkadaşlar. Siyonist düşünceyle kuruldu İsrail. İsrail Siyonist düşünceyle kuruldu. Bize dediler vaat edilen topraklar onlar. Ve Cengiz Özakıncı'nın iddiasına göre ve bayağı belgeleriyle falan çıkmıştı. Yani bilmiyorum, bana inandırıcı geldi açıkçası. Hitler Yahudileri kovduğu zaman Yahudiler tabii ki Avrupa'nın ülkelerine gitmek istiyor. Ama Siyonistler bir anlaşma yapıyor Hitler'le. Biliyorsunuz değil mi onu? Şöyle bir anlaşma yapıyor. Özet geçiyorum. Daha da aslında çok detayı var da özet geçiyor. Ve bunun böyle belgelerini, hatta o zaman çıkan böyle kitapları, o zaman çıkan gazete küpürlerini falan bulmuş. Şöyle bir anlaşma yapıyor. Diyor ki İsrail'de size bir bölge verildi. O bölgeye gidip anca oradan alabilirsiniz mallarınızı. Yoksa alamayacaksınız mallarınızı diyor. Ve zorunlu olarak oraya gidiyorlar. Orada ülke kuruluyor ondan sonra. Yani Siyonist düşünce şey gibi düşünün arkadaşlar. Yani İslam'ın bir sürü böyle şeyi vardır ya. Bizde mesela nurculuk şu an çok baskın Türkiye'de. Ve padişahları bile onlara uygunmuş gibi gösteriyor filmlerde. Değil mi? Filmlerde mesela padişahlar artık içki içmiyor mesela. İçki içen padişah göremezsin yani. Şerbet falan içiyor böyle. Bunu da onun gibi düşünün arkadaşlar. Bir tarikat düşünün mesela. Siyonistler öyle. Siyonistlerin özelliği Yahudiler İsrail işte o vaat edilen topraklarda yaşamalıdırlar. Bize o topraklar vaat edildi diyen bir grup. Hani İslam'ın içinde bir sürü bir sürü grup var ya, bu da o gruplardan bir tanesi. Ve adamların istediği olmuş. İstediklerini oldurtmuşlar daha doğrusu. Onu yapmışlar, bunu yapmışlar, istediklerini oldurtmuşlar abi.
Çok ilginç ya. Adamların böyle ne bileyim bilimde Nobel ödülleri var, bilmem neleri var falan. Cumartesi günü düğmeye basmıyorlar. Ya kafayı mı yediniz siz? Ben size boşuna demiyorum İnsanlık olarak tımarhanedeyiz diye. İnsanlık tımarhane. Biz neyiz biliyor musunuz? Bu arı kolonisinde işçi arılar var ya, sürekli koloni için çalışıyorlar çalışıyor. Bir de işte şey var, kraliçe arı var falan. Bir iki tane de böyle arı var. Lan diyor biz bunu niye yapıyoruz? Kendimiz için bir şey yok ki. Ne saçma bir sistem lan bu diyen işte o bir iki arıdan biriyiz biz. İnsanlık default olarak akıl hastası. İnsanlık default olarak akıl hastası. Akıl hastası olmayanlar radikal oluyor. İşte olay bu arkadaşlar. Biraz gaza geldim, kusura bakmayın ama ben abi bak benim karakterimden kaynaklanan bir şey. İki tane vitesi var abi. Bizim buradakilerin iki tane vitesi var, tamam mı? Başlarına bir şey gelmediği sürece vururuz, kırarız, kafa atarız. Yok işte şuna bir laf çaktım, şunu yaptım, bunu yaptım. Bizim buradaki insanlar da öyle. Yani karakter olarak kendilerine kim yakınsa ona oy veriyorlar işte. Asarız, keseriz, bunu yaparız, şunu yaparız falan. Ondan sonra ya kanka bir 5 lira ateşlesene. Artık o 5 lira da para olmaktan çıktı ya, eskiden onu diyorlardı. Bir 500 lira artık. Buna da 500 lira derler. Kanka bir 500 lira ateşlesene ya. Bir 100 lira ateşlesene ya kanka. Ne oldu oğlum, asıp kesiyordun? Kankacım ya ters oyum ya şu aralar. Bütün okullar seneye İmam Hatip olunca insanlar iyice tiksinecek. Öyle mi olmuş? İşte diyorum ya. Yani bunlar neye yarar abi? Bunlar sabaha kadar şey desinler işte güçleniyoruz. Ülkemiz güçleniyor. Ülkemiz şu oluyor, bu oluyor. Nasıl koyuyoruz? Size rağmen güçlüyüz. O insanlara rağmen güçlüyüz. Ekonomi gittikçe kötüleşiyor ama. O kadar güçlü ki ekonomimiz. Katar'dan prens getiriyorlar. Mekan göstermek için. Katar'dan prens getiriyor mekan göstermek için. Bu sefer de onu koruyanlar da şey diyor. Lan diyor yurt dışından para gelecek. Bu muhalifler neden ağlıyor? Yurt dışından para gelecek. Sen yurt dışından para gelecek diye kendi arsanı Katarlılara satma noktasına geldiysen ve hala oturup düşünmüyorsan o zaman ben sana neden ağlayayım kanka? Ben sana neden ağlayayım? Sana ağlamam için bir sebep söyle bana. Sana ağlamam için bir sebep söyle ya da tutarlı ol. Tutarlı ol. Çık de ki ulan de iman mekikleri o kadar güçlü değilmiş galiba. Sanırım uzay mekiği daha iyi. Sanırım uzay mekiği büyüktür iman mekiği. Galiba. Demiyor musun? Tamam. Tamam eyvallah kanka. Ben size bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Şimdi bakın hani şey diyorlar ya iman olmasa asla savaş kazanılmazdı. Evet. Ama farkındasınız gittikçe bu azalıyor. Şu anda mesela süper full imanı olan bir ülke vs teknolojik bir ülke. Teknolojik ülke her türlü tokatlar. Ama ileride öyle bir nokta gelinecek ki imanın hiçbir anlamı kalmayacak. Yapay zeka çıktı arkadaşlar. Yapay zeka ve robotik de çıktı değil mi? Boston Dynamics. Onlar robot da yapmaya başladılar. Çok yakında göreceğiz. İşte mesela drone teknolojisi çıktığı zaman drone silahlar yapılacak deniyordu. Yapıldı. Drone silahlar yapıldı. İnsansız hava araçları yapıldı. Robot askerler kesinlikle yapılacak.
Kesinlikle yapılacak robot askerler. O bilim kurguda falan görüyorduk ya. Kesinlikle yapılacak. Ve bizim ömrümüz yetecek. Bizim ömrümüz bunları görmeye yetecek robot asker. Hele siz o olduğu zaman görün abi. Hele o olduğu zaman görün. Skynet gibi gelecekler. Ondan sonra sabaha kadar uzay pilotu diye şiir okuyun. Sabaha kadar. Sabaha kadar uzay pilotu diye şiir okuyun. Sizin adamınız uzay mekiklerine biner. Bizim adamımız tamam, sabaha kadar iman mekiklerine binin ondan sonra. Daha bu hiçbir şey. Daha bu drone teknolojisi bilmem ne, bunlar hiçbir şey daha. Robot askerler geldiği zaman göreceğim ben sizi. Dincilerin olayı nedir? Dincilerin olayı şudur arkadaşlar. Dincilerin amacı şudur. Kendi vizyonlarına göre başarılıdırlar. Çünkü dincilerin amacı çevresindeki, etraflarındaki insanları şey yapıp, hipnotize edip, kendilerine bağlayıp onlardan faydalanmaktır. Daha öte bir vizyonları yoktur. Hiçbir vizyonları yoktur. Ne teknolojik gelişme vizyonları vardır, ne şey yapma vizyonları vardır. Ülkenin ekonomik olarak ülke daha iyi hale gelsin vesaire vizyonları vardır. Yoktur. Alabildiğimiz kadar oy alalım. İnsanların duymak istediklerini söyleyelim. İnsanlara güzel güzel yalanlar söyleyelim. Mozambik'ten bahsediyorum tabii ki. Ve mümkün olduğu kadar tepede kalalım. Ve mümkün olduğu kadar da bu ülkenin başında olmaktan faydalanalım kanka. Başka hiçbir vizyonları yok bu abicim bu adamların. Ha biz hala daha oturup sormuyor muyuz? Tabii ki birçok kişi sormayacak. Sormayacaklar. Adamlar nasıl elini kolunu sallaya sallaya, küçücük bir ülke elini kolunu sallaya sallaya bütün bunları yapabiliyor ve diğer bütün ülkeler de mal gibi bakıyor. Neden bir şey yapamıyor? Neden bir şey yapmıyor? Neden kimse müdahale etmiyor? Bak Rusya Ukrayna'ya yaptı. Hemen ekonomik olarak belini büktüler Rusya'nın. Ekonomik olarak belini büktüler adamların. Çin min anca işte yardım ediyor falan.